Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ile beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta size karakter çıkarma taktiği göstereceğim. Eğer kanalıma abone olduysanız videomuza başlayabiliriz. Eğer bu taktik işe yararsa kanalıma like atın. Eğer yaramazsa dislike atın. Çünkü bana karakter yerine aksesuar çıktı bunu yapınca. Hatta göstereyim size. Nerede, nerede, nerede? Bulamıyorum ki. Heh. Bakın bunun süper totemi çıktı. 29 ücretsiz kutudan. Sadece bunu verdi Supercell. Şimdi önce yapmanız gerekenler karakter çıkarma taktiği için en sevdiğiniz karakteri seçin. Benimki Crow. Buradan kostümsüz olabilir. Ben böyle seçeyim hatta. Seçiyorum. Ardından buradan gelip yükseltilebilecek bir karakteriniz varsa yükseltin. Mesela benim Bibim 4 seviyeydi. Ben 5. seviyeye yükselttim. Sizin varsa eğer siz yükseltebilirsiniz. Ama benim yok şu an. Yükselttikten sonra burası çok önemli. Bakın şimdi buradan Jessie'yi seçiyorsunuz. Ha, seç. Ardından az önce yükselttiğiniz karakteri seçiyorsunuz. Ardından tek hesaplaşma oynuyorsunuz. Ne yükselttiyseniz artık. El Primo olur, Bull olur, Jesse olur, Leon olur. Şimdi başladım. Burada da tek hesaplaşma oynarken önemli olan şey kupa kazanmazsanız taktik işe yaramıyor. Yani birinci olacaksınız diye bir şey de yok. Sadece kupa kazanacaksınız. Dilim dönmedi, pardon. Kupa kazanacaksınız dedim. Şu Bibi bana vurmazsa sıkıntı çıkmaz. Leon. Leon gelip kafama kon. Heh, şunları öldüreyim. Şu beleşkil. Hatta biraz uzakta durayım ki çünkü ben yakın savaşçıyım. Uzaklaşayım, uzaklaşayım, uzaklaşayım. Sana saldım Rico bak. Kolu yapma. Allah. Şimdi gelemeyecek bana, ağlıyor şu anda. Hadi görüşürüz. Çok kötü oldu. Ama herhalde kupa kazanmışımdır. Evet, artı 2. Şimdi çıkıyorsunuz buradan. Tabii Brawl Pass geldiği için kutunuz birikmesi gerekiyor. Brawl Pass'ten burada kalan kutuları aç diye bir şey çıkıyor. Ama ben açtığım için burada kalmadı. Siz buradan kutu biriktirdiyseniz önceden kutuları açın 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 açın. İçinden bir karakter veya aksesuar çıkıyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer bu işe yararsa like atın. Aksesuar çıkarsa da like atın ama. Eğer ikisi de çıkmazsa 20-30 kutudan dislike atın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.